Acayip olaylar olmaya devam ediyor. Beni dikkatle dinle. Amerika Dışişleri Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki Lübnan, Mısır ve Ürdün'de bulunan Müslüman Kardeşler Örgütü'nü terör örgütü olarak ilan ediyorum dedi. Amerika en kısa süre içerisinde bu örgütü tamamen ortadan kaldıracak dedi. İran'dan sonra bitirmediler yani. Lübnan, Mısır ve Ürdün'ü açıkça tehdit ettiler. Ayrıca Trump bizzat kendisi İran'daki eylemlere devam edin. Devlet dairelerini ele geçirin. Hiçbir şeyden korkmayın, yardım yolda geliyoruz dedi. Bunun üzerine Arabistan, Umman ve Katar kendi hava üslerini Amerika'ya karşı kapattı. İran'ı bombalamasın diye. Türkiye'de bu olaylar üzerine Hakan Fidan acilen Arabistanlılarla görüştü. Ardından İran'ı aradı. Ardından Amerika Büyükelçisi Tom Barrack ile görüştü. Ardından da Birleşik Arap Emirlikleri'ne uçacağını açıkladı. Ayrıca Türkiye ve Arabistan heyetleri tarihte ilk defa denizcilik işbirliği toplantısı gerçekleştirdi. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda Ankara'da. Durumlar bu kadar ciddiyken ulan ne bitmez Aleyna Tilki'ymiş, ne bitmez Oktay Kaynarca'ymış. Türkiye'deki habercilik ne kadar çapsızmış. Milleti boş konularla avutmaya yönelik ne kadar ahlaksız bir medyacılıkmış. Dünyada yangın yeri olmayan yer kalmamış. Türkiye ateş çemberinin tam ortasında kalmış. Bize ne lan kim kiminle ne içmiş, kim kiminle nerede sevişmiş. Ulan Türkiye'deki insanlar global gerçekleri görmeden nasıl tek yumruk olacak? Bu millet kendi üzerine kurulan oyunları anlamadan nasıl kendi içindeki kavgayı bırakacak? Siz iktidar yanlısıyla, muhalefet yanlısıyla, siz bu Türk milletine zarar veren, bu millete gerçekleri anlatmayan, bu milleti uyutan, bu milleti ayrıştıran, acilen kayyum atanması gereken beş para etmeyen oluşumlarsınız. Devletime çağrımdır. Bu milleti zehirleyen, tek vücut olmasını engelleyen bu kangren organları söküp atın. Allah'a emanet olun.